Umutluyum yarından. Ölmedim ben daha. Hayatımdaki tüm keşkeleri bir bir öldürdüm ben. Katili benim acıyanlarımın. Dünü dünde bıraktım, yarınım benim. İyi kilerime sımsıkı sarılıyorum. Hayatta iyi kileri olmalı ya insanın. Ben hep kendime nedenler yaratıyorum. Velhasıl kelam azizim, yaşamadan ölmeyi, gideni de sevmeyi, yürekte kalana da aslanlar gibi değer vermeyi bilen adamım ben. Şimdi sen söyle. Kalıp iyi kim mi olacaksın? Yoksa gidip keşken mi olayım?
Gözlerin cennetim.